Açtım. Evet, hoş geldiniz. Hayırlı sabahlar. Sizi böyle bol bulaşıklı bir mutfaktan karşılıyorum. Biz kahvaltı yaptık. Tabii bu tencerelerle yapmadık. Onlar dünden kalmıştı. Makine dolduydu. Onlar da kaldı. Kahvaltı yaptık. E, makine yıkandı. Onları boşaltacağız hemen. Yani simiş boşaltacak. Ben de içeriği paspaslayacağım. Rümeysa topladı. Her birimiz bir iş yapıyoruz. Bu arada Mimim, Can Kurtçuk'um e, yatağa gitti. Annesi onu yatırıyor. Azat da babasıyla gitti. Biz de hemen evi toparlayalım bakın. E, bu arada yeni halılar aldım yolluk Amazon'dan. Ne bileyim çok hoşuma gitti aslında. Çok rahat ve güzeller ama e, şu içindeki şu acayip griydi. Tamamen gri görünüyordu resimde. Ama bir geldi ki e, beyazı çok. Böyle bakın resimde belli etmiyor aslında. Ama sevdim. Rümeysa da dedi güzel. Geri gönderecektim aslında. Rümeysa dedi anne güzel. Rümeysa beğendi mi yollukları? He, hem çok yumuşak, ne bileyim aldım dursun da bu sene bir iki sene idare eder. Ee, başka ne diyecektim? Ha, bizim bugün mangal e, sefamız var bahçede biliyorsunuz. Ama ondan önce bir şey daha diyeceğim. Sara'ya bugün e, şöyle bir iPad e, iPhone'dan hediye verdi firması. Bunu niye Sara'ya hediye verdiler? <laughs> Durduk yere niye hediye veriyorlar? Ee, Sara'yı çünkü Kadir'in sayesinde aslında Kadir de Spar'da çalışıyor ya. Ee, orada çalışanlar eğer siz bir e, öğrenci öğrenir önerirseniz, yani bir işçi diyorsunuz ki işte e, Kadir beni önerdi, Spar'a yönlendirdi burada çalışmam için, meslek yapmam için. Onlar da teşekkür amaçlı e, böyle iPhone'un laptopunu hediye ediyorlar. Şeyini. Ne kız Rümeysa bunun adı? iPad. İşte laptop gibi bir şey. Ee, Sara bugün aldı geldi. Çok sevindi bu arada da. Ama kaç aydır bekliyor. Hava da muhteşem. Tam mangallık hava bugün. Dışarıda burayı size göstermesem olmaz. Ah, çünkü bu camdan baktık mı hayat geliyor içimize, neşe doğuyor. Bakın çiçeklerimiz, canın cinli ağacı. <laughs> Şu uzaktaki sizi derinlere götüren ağaç. Şu bizim e, tahtalı ev. Yani muhteşem bir ortam. Bu, bu hepsi biz biriz. Bugün Neno ile Dedo yok bahçede. Neredeler kız? Bunlar hasta mı? Ne yanım hiç görünmüyorlar. Bu arada ben de kanatları çıkardım buzluktan. Ee, kanat ve pirzola yaparız. Muhtemelen fazla bir şey karıştırmayalım. Çünkü çok karışık mangal oluyor o zaman. Yemiyorlar fazla. Sadece pirzola yapak. Bir de kanat yapalım. Ee, yeşillik işte ne bileyim. Ay Rümeysa Rümeysa karpuz al demedim. Rümeysa.
Ben hemen Can'a karpuz yazayım kız, yoksa almaz o demesem. Bu erkekleri bilmiyorsunuz mu? İlla söylemeniz gerekiyor. Simiş kalk hadi gel, makine durmuş. Evet bizim e, beyler alışverişten gelmiş. Alışveriş dediysem biraz eksikler vardı, onlara yolladım. Şöyle şeftali almışlar. Dondurma almışlar. Kumpir istediydim. Pomesi almışlar. Yeşil soğan. E, salatalık, hıyar yani. <laughs> Siz diyorsunuz ya nerede abla Allah aşkına hıyar deme bir daha diye. E bir bak hele hıyarın şekli şemali mi kalmış? Anam nasıl kart bir tane seçmişler. Aha şundan almışlar. Bu Azat'ın işidir. Şöyle yine bir dondurma. Şu an e, Azat'la Akif içeride yiyorlar. Şöyle bir tane duş şey almışlar. Ve fiş depiyen balık krakerler. Bunları acayip seviyor. Azat çok seviyor. Akifgil de seviyorlar. Yani çocuklar genel olarak seviyor. Domates almışlar. Ekmek. Şurada bir ekmek çeşidi var. İçecek falan da hep dolaba attım. Bu mesela içecekler.
Ne almışlar dondurma hemen yiyeyim.
Şurada dondurma bir iki paket almışlar. Ondan Magnum bir daha şunu almışlar.
Aa, wow.
Siz çocukken hep böyle şeyler yerdiniz.
Peak Blue. Çok güzel değil mi? Bunu bir tane var içinde. Kimse yemeden ben yemem lazım.
<laughs> Şuradan açılıyor.
<laughs> Hani?
Bir de doğrarsanız şu paketleri.
Aa, hadi bakalım nasılmış.
Aha o da en baştaymış. O ne ki öyle?
Oo. Bak karpuzlu çivi.
Ben hiç böyle şeyleri yemem kızlar. Aa bu fındıklı dondurmayı biraz
Şimdi Azat görünce bunu ister kesin. Azat aslında bunlardan yeseydi Magnum almış.
mutfakta yedek ama o da var. He, Magnum'u almış. Magnum'u seviyor.
Ha, seviyor musun?
He, görmedin nasıl lop lop yiyor.
Ben bunu ben karar veremedim ya. <laughs> Hangisi?
O zaman bence onu sakla. Bunu da başka gün ye.
Dur. Ama dün bundan iki tane yedim.
O zaman onu ye.
Dur. Yine mine mo und raus bist du. Bu çıktı. Bunu yiyeceğim.
Hey hadi afiyet olsun.
Dur açayım da göstereyim.
Hadi aç ben de seni göstereyim yavrum.
Dur.
Gıcıkın yavrum. Nasılmış?
Oo. Wow.
Oo, biç ana saç örgüsü gibi kız Rümeysa.
Çok güzel. Canınız çekmesin.
Valla çeksin buz gidin böyle renkli bu içecekleri dondurun yiyin.
<laughs> Aynen.
Aynısı değil mi? Aynı onlar gibi renkli renkli.
Aynen. Hadi bana afiyet olsun.
Hadi sana afiyet olsun.
<laughs>
Burada adres mi göründü yine? Valla bir gün biri gelir beni bir çaklarsa hiç şaşma. <laughs> Her yerden adresi gösteriyor. Bir gün de gelir beni linç eder indirirler. Şaka yapıyorum kız, kim ne yapsın beni anam. Dışarıda o kadar şey insan varken bana ne yapsınlar. Hadi bakalım, bir mutfakta da iş az kaldı. Şunları da yerleştirerek ondan sonra yavaş yavaş bahçe için hazırlanırız. Bu arada e, açık mı? E, bizim ev geldi, ev ev.
Çekiyor.
Metal ev var ya, diyordum şuraya ev alacağız. E, mangalın ateşi yanana kadar benle Can hemen o evi halledelim.
Şöyle kolay ben.
<laughs> Yani en azından yerini falan ayarlayak da şu odunlar da yalçarıyor ya, bu da aynı bir o köşeden bir o köşeye geçip durdular e, yaz boyunca. Bakalım bir Can bir an önce bana inşallah bir de e, ocak yapar da.
Oo, ben neler yaparım da çalışıyorum yoruluyorum.
Ondan sonra yaparsan orayı böyle belli ben de Rümeysa da çocukları parka götürdü.
Akif de boş oturuyor.
Akif de boş oturuyor, sonra kuracak. Biz onun yeri yaptık.
Yok yok beraber kurarız.
He. Şimdi tek başına kurulmaz. İki kişi mecbur yardım edecek.
Taşı o zaman kurarız, taşı üstüne getirir indiririz şimdi.
Video kapatsam çünkü.
Aslında şu karşıya koyacaktım diye.
Aa, evet, neyse koyduk tabii. Ama niye ki?
Kolay la.
Beni çekme anne.
Aman çekme.
Rümeysa'yı çekiyor.
Ey kaşımda ne var?
Çok yakışıklısın Akif, niye çek?
Can abi gibi trip atacağım ben de.
Aa, para mı istiyorsunuz yoksa? Rüşvet mi istiyorsunuz?
Bambi. Para mı?
Bambi.
<laughs> Bambili tişörtü çok tatlı.
Aynen.
Vallahi ben de kocamla habire iş yapıyoruz. Aha. O bir sürü çoluk çocuk var, bizi izliyorlar. Heh. Aha şurada e, yerini ayarlıyoruz işte, kuracağız. Odunları da bu <laughs> sefer bu şekilde burada geldi.
O şekilde bitir onları.
Yaz yağmuru birkaç damla.
Nare.
He, yağmur yok kızım bugün, öyle bir geldi geçti.
Annem.
Ay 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 ay. Yalana bak. Yalana bak, ancak drama yapıyor. Ama anneanne şimdi seni çıkartamayız. Ee başka? Başka?
Anne bıçak nerede?
Bıçak şurada. Ben de karpuzu alacaktım, bıçağı bulamadım. Azat ateşten uzak dur çocuğum. Ha burada bıçak.
Belki bunun ee, yere sabitleme demirleri de vardır Narin.
Ateş de yanıyor, güzel oluyor. Var var.
Yani sonuçta.
Televizyonda var ya sunucular böyle mahsusdan getirip dövüştürüyorlar
Doğal hayat.
Tabii canım.
ki reytingler yükselsin diye.
Ama biz mahsus değil, gerçek dövüşüyoruz.
He biz gerçek dövüşüyoruz. Gerçekten gerçek dövüşüyoruz.
Aynen. Anne
Gerçek dövüşüyoruz ve hemen unutuyoruz.
Ya valla sana bir şey diyeyim mi?
onu ben Zeyd'e verdim.
Söyle.
Bir aile diyorsa biz kavga etmiyoruz, en çok kavga eden aile odur.
En çok sinsi onlardır.
Kesinlikle.
Ne ya? Vallahi diyorum bak.
Eğer bir adam biz çok iyi geçiniyoruz diyorsa sinsinin tekidir o evde var ya hiç.
He.
Belki de yan yana bile gelmiyorlardır evde.
Vallahi öyle zaten.
Emin ol buna.
Gençlerin bakışı.
Gerçek diyorum bak. Nasıl konuştum ama?
Söyleyen adamdan zarar gelmez.
Çok güzel konuştun
Nasıl konuştum
Acayip konuştum
Akif
ama?
var ya Akif.
maşallah.
Yaz kızım.
Yaz.
<laughs> Şey ya.
üç kilo domates. <laughs>
Bak ama vallahi öyle.
<laughs> Şaban aile.
Gerçek diyorum.
Şener Şen.
Hiç bak kavga her yerde vardır. Şimdi konuşacağım.
Aynen.
Dinleyin.
Konuşacak adam dinleyin. Size ailevi öğütler veriyor.
Yok kavga değil. Tartışmıyorum diyen yalan söylüyor.
Ya hale.
Yalan. Ben karımla çok iyiyim.
Hani Rümeysa fazla indirme de gobağım konuşmasın.
Ben karımla günlük güneşliyim. Sen karınla evde yan yana bile gelmiyordur.
Orada da kamera var.
Aa yo Akif sen.
Anne de kamera.
<laughs>
Dişimde bir şey var mı kız?
Yo yo çok güzel çıkıyor. Akif benim kar kamerama baksana ne kadar orijinal tripodlu.
Eyvallah Rümeysa sanki de öyle.
Benimki de öyle.
He.
Para var uzun da telefonlar kalite. Bak benimkine eski. Şuna bak arkasına ne yapıştırdım.
Bak yazık.
Seninki Pro on üç.
Yalana bak, her sene yeni telefon alıyor.
Akif her sene herkesten önce sen alıyorsun yeni telefon.
Yani bence drama mı yapıyor acaba telefon için Akif?
<laughs> Aman aman.
Pro on dört çıkmış olabilir mi?
O çıkmış mı?
Benim işim olduğu için benim en yeni modeli almak zorundayım.
Çıkmış. Şeyini gördüm.
Bale.
Ben de.
Pro Max on dört çıkmış.
on dört şey on dört
Bağla.
Çıkmış mı?
Tipini gördüm de daha tam şeyde değilmiş.
alacağım zaten ben. Fetrahı falan yapacağım
Nasıl?
Ama aynı bunlar gibi sadece böyle biraz kenarları falan böyle değişik.
ya.
Tamam sen bunu alırsın, ben de yeni alırım.
Ama Canı şöyle alak.
Hallederiz, hallederiz.
Pro Max.
Can nasıl güzel çıkın çiçeklerin içinde maşallah.
Çiçek gibisin. <laughs>
Sen bana altın alacakmış bana Rümeysa.
Çiçeklerin içinde açan bir çiçek.
Altın
Yarın
Gül gibi çık.
alacakmış.
Salzburg'a gidek mi?
Gül gibi çıkmışsın Can abi.
Yarın sabah kalk Salzburg'a gidek.
Hayır, Hallstatt'a gidiyor.
Bana altın alacak.
Erken gideriz.
Ha, altın mı, ne altını?
Yoksa ben Can'a ister miyim çiçek gibi açsın?
Ama Can abi sen altın alma.
Anne size bir şey anlatacağım şimdi.
Anlat.
Gittin altın yüzük aldın hep zarar ettin.
Benim takipçilerim de duysun. Kocam o kadar romantik ki.
Ormantik mi?
E ne yap?
Şimdi dün bunun aylığı geldi ya kocacığım.
He.
Asıl.
Şimdi eve gelmiş, para çekmiş bin euro.
<laughs>
Diyor ki ben sana bilezik alacaktım ama almadım, al parayı.
He.
<laughs>
Doğru söylüyorsun,
Ben
İyi kötü mü yapıyorum?
bilezik daha.
de dedim ki Akif sen nasıl uyanıksın artık bin euroya bilezik hani nerede, hep ayarı düşük bin euroya.
Yo bin, yo.
Bin
Doğru doğru.
Doğru.
O o.
euroya kalın künye alırsın.
Nasıl oldu biliyor musun aslında?
Vallahi öyle.
yirmi iki ayar alacaksın.
Nasıl oldu biliyor musun? Akşam saat
Yani para verdi ama altın yok ortada.
yirmi iki ya da yirmi dört ayar
dinle dinle.
Parayı da
alacaksın.
Dinle. Bir
Onlar şey
yiyeceksiniz ki.
dinleyin dinleyin.
düşmüyormuş kız.
Yo yo kenara koy.
yirmi dört ayar düşmüyormuş.
Dinleyin ne yaptım biliyor musun? Hani ben bir hediye açana böyle sabırsız mıyım, bir de verirken sabırsızım biliyorsunuz ya.
He.
Ya gidip alacaktım. Ne oldu ne? Kapalıymış.
Ha.
Oh.
Ben dedim kim uğraşacak ya, kim bekleyecek, parayı verdim.
Nasıl mutlu olurdum Akif. Alsaydım nasıl mutlu olurdum.
Ama ha,
Vallahi Can, Can bana hiç öyle sürpriz yapmıyor. Direktmen bana söylüyor, gidiyor alıyor.
O da parayı getir.
ama git parayı al kendine mesela.
Mesela para da iyi ya. Pa ver, peki versinler de para versinler.
Yani. Yo gidip alacağım gerçekten.
Evet.
Bilezik alacağım.
He. Benim gözüm altında yok.
Takmıyorum da öyle hani şey olarak
Bir iki
Yatırım ya.
yatırım.
yatırım amaçlı.
Yo gözün altında alaka değil. yirmi iki ayar yirmi dört ayar düşmüyor fiyatı. Ama on dört ayarın bozdururken fiyatı
E on dört ayar hiçbir şey yapmıyor zaten.
on dört ayar çok düşük.
yirmi.
Can abi ilk geldiğinde böyle yüzük hastasıydı.
yirmi beş
He.
Bir tane yüzük aldı, üç yüz euro verdi.
ayar olsun.
Şimdi satıyor elli euro zor satar.
Annem ne alıyorsun
He o.
Yo sattık ya geri iki yüz
ağzına?
O.
oraya.
<laughs>
Vallahi de.
Viyana'da verdik ya seninle
Ne aldın
Onu
beraber.
ağzına?
Ya ben yoktum.
değiştirdik ya, ne
Ha
Anne ne
aldı?
başka yüzük o şey aldım onun yerine.
almış?
Kolye al dedim.
Ha, zincir, zincirle değiştirdim.
Anne vasat emu.
Yo yo ben bundan sonra yirmi iki
Zincir takıyor mu yok?
Nerede karpuzu yine düşmüş.
yirmi dört ayar düşmüyormuş fiyatı.
Yemiş. E, azıcık ucunu
Burasını bilemem.
Kalite yok.
yiyor, kökünü atıyor.
Ayar on dört ayar para etmiyor.
Ne yiyor?
yirmi dört ile en kral yirmi dört ayar.
Aynen.
Hmm.
Onun bak bozdur en fazla kırk euro otuz euro zarar ediyorum. Belki bir de ya da fazla alabiliyorum.
Hmm. Aynen. Benim bilezikler de öyle değil mi anne?
Zam çık.
yirmi, <laughs> yirmi dört yirmi beş ayar.
Mesela bu da kadar çirkin gösteriyor. Acaba şu nasıl gösteriyor beni?
He. Valla siz acayip güzel çıkıyorsunuz. Hep diyeceksiniz ki beni kamerana çek diye.
Aşkım anne Zeyd'i biraz
Videomda hep böyle konuşacaksınız.
Yo ben çekmene gerek yok anne.
yakınlaştırsana.
He.
Anne Zeyd'i biraz bu tarafa getirsene.
Mimi kurban olayım sana ciğer göreceklerine.
<laughs>
Ciğer göreceklerine. Ay lo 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 kurbani.
Yo şeyle getir anne.
Lo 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 kurbani.
Anne indirme şu.
Gel oğlum.
Tro orada kalmış. Bu trofası burada kalmış tek başına bu tro.
Gel. Annem.
Al bir ailene git.
Bıçağı da al da.
Ailene.
Babiş.
Ay bu, bu, bu yazmamı mazmamı tüm götürdü.
Oo.
Valla kurbanı çabi belek.
Bıçak da tam onun önünde.
Ne
Bir şey olmaz kız, o bıçak kesmiyor.
Şimdi acaba diyor, ne yiyebilirim diye etrafa bakıyorum diyor kesiyor.
Kesmiyor ama acı kesiyor.
Öyle etrafa bakıyor.
Ne yiyeceğim baba? Ne yiyeceğim baba?
Sucuk var şu an masada, bir de karpuz mimi.
Bana sucuk ye sucuk. O gün Azad'a bir tane kangal
Dur oğlum dur. Dur oğlum.
Dur babi ver.
Ama dur dur.
sucuk verdim, hep yedi.
Ha, babiş Azad'a da sucuk ver.
Hala çiğitlisini verdin mesela.
Bir şey olmaz o.
Rümeysa.
Aa bak bıçağı gördü.
Alalım bunu ye. Al al al.
Ver bak.
Neyse bu kadar sohbet yeter, iş beklemez, kalkın.
Bıçağı ver bıçağı.
Aynen öyle.
Dur.
Can bir sigara molan
Azat çek elini. Elini.
Yuhu!
bitti mi kalk.
Tamam bir sigara içiyorum, görmüyor musun?
Ne istiyor? Bak anne bıçağı alıyor şimdi de.
Yok lan bıçak bıçak.
Nein, dur dedo sana şey sucuk veriyor.
Anneciğim saçma sapan şeyleri ağlama.
O çok çok ince kes Can.
Dur lan.
Evet, yemeğimizi falan yedik. Ee, Rümeysa ile Kadir Sara'yı işten almaya gittiler. Bu arada Azat'ı da götürdüler.
Yumurta dedim aşağıya gitti.
Azat arabada uyumuş, çok şükür eve bırakıyorlar. Simiş gelmemişti bizden.
Zaten yerleri açılmıştır iyice.
Ay nefes nefese kaldım.
Ya iki iş yapmayı hiç sevmiyorum ama böyle durumlarda.
Mimi'yi de burada beşikte ben uyuttum. O da yattı. Şuraya da bulaşık suyunu koydum, ısınıyor. Bulaşıkları e, yıkayacağım.
Yo yo dışına çıktı, dışına dışına dışına. Dışına çıktı.
Bu arada da bayağı bir e, evi kurdular.
Yukarı kaldı bir daha. Aşağı inmen lazım bir de.
<laughs> Şöyle çekeyim.
Ha.
Bayağı bir e, kurdular.
Tamam şimdi oldu.
Akif'le Can. Yani az işleri kalmış.
Çatı var.
Rümeysa gelene kadar çatısı vardı. Ben de hortumu taktım işte, şu bulaşıklar falan var, onları yıkayayım. Şu varili doldurayım Azat yokken. Böylelikle işler hal olsun.
Ortaya.
Can baya bir güzel temiz olacak bahçe de.
Dur.
Yine bana bir sürü iş çıktı odunlardan.
Ya sen de daha dur.
Odunları ben odunlara bir köşe bulayım da iskifleyeyim yerinden. Belki yer kalır bu dola şeyin önünden Can.
Tamam. Hı?
Hiç yer kalıyor mu ki acaba?
Bunların içine köşede kalıyor yer.
Ha oraya o çok bile dizerim ben.
Şu kadar kalıyor yer. İnce dizeceksin o zaman dur.
He iki sıra dizerim ben oraya. Hadi bakalım biz bir iş yapalım.
Guten.
Ya welcome to me.
Guten.
Benim güzel kızlarım anasına bir çay demlemişlerdir. Bir çay demlemişlerdir ki tavşan kanı.
Üşüdüm üşüdüm.
Sara işten geldi.
Hmm.
Simişim evde yatıyor.
Donuyor.
Azad'ı da eve bıraktı.
Ha.
Sara koca yorgan var içinde.
Aa ışık mı ya yanmış?
He, lambalarımız yandı.
Dayı dünya hain.
Benim oğlum da içeride yatıyor.
Ondan sonra e, şöyle tatlımı tabii ki buraya da getirdim. Çekirdek. Mirzoş da hala uyuyor.
Allah biz yedik bir şeyler.
He.
Can I have a tea please?
O ne demek Kadir?
Şunların tadı çok güzelmiş.
Bir çay alabilir miyim?
Ana karşıyım ne kadar güzel görünüyor.
Anne şunlar çok güzelmiş.
Çay alabilir miyim?
Sana verim götür biraz.
Na, na, bizim ver.
Şişiyoruz iyice yeter.
Bu ne anne? Tadına hiç bakmadım biliyor musun? Snickers mı?
Badem şekeri badem.
Aynı şey gibi.
Snickers.
Onu Antalya'dan Simiş'in arkadaşı hediye getirmişti.
Gebratne.
Ah, düşün.
<laughs> Kadir yalan atma.
Hepsini açıp alıp çiğnesene.
Kadir böyle kırt ısıracaksın, ondan sonra çiğneyeceksin.
Dikkatli machen.
Aynen Mandel.
Ya mandal.
Weihnachtsmarkt.
Şekerli badem.
Aynen şeker bak.
Çekeriz Dezember'de Weihnachtsmarkt.
Badem şekeriymiş adı, badem şekeri.
Sadece badem. Aynen badem. Türkiye'de meşhur badem işte.
Bademli ondandır herhalde.
Aynen badem ve şeker karışınca badem şekeri oluyor.
Ay ne kadar mantıklı konuşuyorsunuz.
Ya vallahi bizdeki zeka hiç kimsede yok, fışkırıyor.
Antep fıstığı.
Bir bakayım evin son durumuna.
Vallahi evde iki üç saattir bir.
Damadımla e, Akif harıl harıl sabah. Ben de bu arada bahçeyi de suladım. <laughs> Vidaya laf saydı. Yazdıkça yoruldular ya adamlar. Yarın sizi güzel bir gezdiririz. Auf meine Nacken. Hallstatt'a götürüyorum sizi.
Ya sen Ben seni gezdiriyorum, sen beni gezdiriyorsun.
Can lafın gelişi öyle. Sen de bir bozmasana şeyimi.
Dayı dayı.
Şu uyu.
Dayı, ez bemrem dayı.
Hadi orayı mındar ettim
Tamam, şarkı söyle bana Anne bitte.
Mındar ettin de şurayı başka türlü olmuyor.
Anne lütfen, anne ne olursun bak. Utanıyorum, ben utanıyorum.
Ben size nasıl şarkı söylüyorum. Utanıyorlar kızlar, duydunuz değil mi? Benim sesimden utanıyorlar. No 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 no.
Söyle anacığım.
Aha Sara bana destek, Sara destek verdi.
Yardım.
No.
Şaka yaptım ki sen söyle, sen söylemeyecek kim söyleyecek?
Aynen. Kadir her gün benim sesimle uyanıyor.
E, annem
Aha bir susun. Ay Kadir.
bebekken annem sesinden uyurum.
Kadir Kadir koş Mimiş'e bak gel Kadir.
Bağırıp şarkı şöyle.
Birden sesi gel. Şu Kadir şu çiçeğimi de indirdim burada dev hasa çiçeğimi.
Abi böyle yapıyor.
Oluyor oluyor.
Böyle yaptı, yok Kulturschock bekommen.
Şşş, çiçeğimi indirdi yazık, oraya geri nasıl asacaklar?
Bugün ağzını açmış uyuyor bak duvarın içinde.
Kadir şu çiçeğimi indirdim bari geri şu köşeye.
Çay mı dedin daha yeni?
He çay demleniyor, dolduracağım size.
Şu Red Bull'ları al da mındar olmasın.
Hey oraya bunlar şey soğuk, ha, boksa buz var.
Anne, can I have a tea please?
Please tea ya coming.
Dur ben kendim kendime doldururum anne.
Dur ben de sana dem. E, tövbe billah.
Şimdi derler annen iş mi yaptırım, yaptırmıyorum arkadaşlar.
Yavaş çayı sallama ama. Sallama ki şey dökülmesin içine.
Bye.
Kireci.
Evet seçer misin çocuk adam?
Yok sevmem. <laughs> Çocuk adam.
Ona bir gitmek lazım ya çiğ köfteci Ali'ste.
Yok ya ben ne, ne alaka çocuk adam?
Çocuk adama güzel.
He?
Aa sen niye çiğ köfte getirmedin?
Ne çiğ köftesi?
Bizim çiğ köfteci ya.
Sizin oradan getiriyordun ya. Natural mıydı? Neydi oranın adı?
Şey, e, neydi kız?
Vegan çiğ köfte.
Vegan home.
Vegan home çiğ köfte.
He o güzeldi.
Bu ne ya?
En sevdiğim.
Burayı gezmeye geldim çalışıyor.
Yazık ya valla.
Hakan işte,
Damatlarınızı böyle çalıştırmayın. Haykırı. Ayıp bir şey.
Hakan işte yalan diyor, kendi yapmak istedi.
Aynen. Akif sen onu kurmadan durur muydun? İki dakika şuraya oturdun, o sıra illa kurmak istedin.
Evet görüyorsunuz akşam oldu.
Yo yo Akif.
Flash'ını atsaydım bu.
Oo çayımız tavşan kanıdır çizik
Sana ışık açayım mı? Bizi iyi çek.
Çay içer misin kanka?
bardaklarımız.
Hem de ışık açıyor.
Vallahi çay nasıl güzel. Mesela sen bu çayı nasıl içmezsin kız? Hiç benim çocuğum değilsiniz.
Ben bilmiyorum ya anne.
Siz çay nasıl içmezsiniz?
Ben de bir ısınamadım çaya gerçekten.
Anne ben ne içiyorum? Su mu içiyorum şurada?
Aferin sen akıllısın oğlum. İç çay. Sara sen niye içmiyorsun? Çocuğum çay için ciğerin
Abur cubur yedik de
Yemedik
sıcak olsun.
içtim vallahi.
arkadaşlar.
Akif şekerini kaç. Size şeker katayım getireyim. İşçiler.
Beni eve atın.
Aa bak iki taraftan kamera çok oluyor.
Neyse hadi bakalım biz bir sohbetimize devam edelim. Bir çocuklara çay vereyim yazık ya.
Ne var ya, ne yiyek arkadaşlar?
Biz eve geldik. Ve bu videoyu da burada kapatayım. Sizlere Allah'a emanet edeyim. Şu böcekleri e, Azat'la Mimi'yi hemen duşa alıyoruz. Onları yıkayalım, uyusunlar. Ondan sonra biz de kendimize biraz daha otururuz, keyif yaparız. Hadi bakalım yarınki vlogda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Birbirinizin de kalbini kırmayın. Hadi bakalım bay bay.